Merhabalar. Avrupa Halk Cephesi'nin çağrısıyla bugün 2 sene evvelki katliamın yıl dönümünde halkımızın acısını paylaşabilmek için bir günlüğüne açlık grevine gidiyoruz. Bu kaderimiz değil. Öyle diyorlar. Deprem, sel, hastalık, kader, alın yazısı değil. Bu kader bize kader, neden Japonlara değil? Neden onların evleri yıkılmıyor artık? Teknoloji mi? Bizde yok mu? Var. Ama halkını sevmeyen, halkından nefret eden bir yönetimin insanlarıyız. Ve bu nedenle acı çekiyoruz. Acı çekmeye devam ediyoruz. İşte bu nedenle hem halkımızın acısını paylaşmak hem de kinimizi bir kez daha ilan etmek için cephenin çağrısıyla bir gün açlık grevindeyiz. Unutmadık, unutturmayacağız ve eninde sonunda adalet yerini bulacak.